Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün yavrularımızın 24. günü. Yavrulara geçmeden önce her zamanki gibi Ramiz ve Asena'nın son durumlarını sizlere gösteriyorum. Evet, Asena'mız durdu. Şöyle bir yakın çekim alalım. Şöyle. <laughs> Evet, yavrularımızın son durumları da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın bakın nasıl ayaklandılar. Acıkmışlar bayağı da. <laughs> Nasıl yuvarlanıyorlar. Evet arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayın. Şu an tam 24 günlük oldular. Bunlar bir hafta sonra tamamlar. 30 gün sonra, 30 günlük olduktan sonra çok daha güzel olacaklar. Çünkü ek gıdalara başlayacaklar. O zaman çok daha hızlı büyüyecekler. Şu anda yavrularımızın son durumu da bu şekilde. Evet, hemen memeye <laughs> fırsatçılar hemen anneyi yakalamasın. Hemen yapıştılar. Bakın nasıl içiyor. Nasıl arıyorlar şu an annelerini. Şunlara bakın. O bayağı acıkmışlar ya. Arkadaşlar Asena geziyor. 2-3 saattir geziyor Asena. <laughs> Yavrular da tabii karınları acıkmış. Sütün kokusunu alınca <laughs> böyle oldu. Evet, Asena'nın karnını da doyuralım. O da gelsin yavrularını beslesin arkadaşlar. Evet, bayağı büyüdü yavrularımız gördüğünüz gibi. Şöyle mamalarını da göstereyim ben sizlere. Islattım mamayı. Şimdi biraz nemlensin.
Şimdi bu mamanın içinde ne var?
Bu hem yavru gelişim maması hem de emziren ve hamile anne köpekler için özel olarak üretilmiş bir mama. Yani besin değerleri yüksek. Tabii her mama her köpeğe iyi gelmiyor arkadaşlar. Şimdi reklam olsun diye de mamanın markasını vesaire söylemek istemiyorum. Kaliteli mamalar zaten 3 aşağı 5 yukarı belli. Onlardan tercih edip alabilirsiniz. Şimdi Buradan mamanın markasını öneririz, ederiz. Adamın köpeğinde alerji yapar, siz söylediniz der. Gerek yok yani. Bizim köpeğimize bu mama iyi geliyor. Biz bunu kullanıyoruz. Hem dışkı olarak hem de köpeğin formu olarak gayet memnun kaldığımız bir mama. Islatarak veriyorum arkadaşlar. Daha hızlı yiyor böyle nemlendiği zaman. Tabi sadece bununla olmaz. Bunun üzerine bir de kuzu yiyecekler. Mama biraz nemlensin. Verelim arkadaşlar. Mamayı bir yesinler. Daha sonra kuzuyu çekeceğiz sizler için. Evet arkadaşlar, mamaları verdik. Yedi bitirdiler. Şimdi sıra kuzuya geldi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bol etli kuzu. Sena. Bildiğiniz etle besliyoruz yani arkadaşlar. Bu formu ete borçluyuz.